Biraz ıslatın şu yüzbaşıyı. Tim elemanları neredeymiş öğrenelim.
Emredersin Beşir Komutan. Yemek zamanı.
Ne oluyor lan?
Bu adam tam bir bela ha.
Yüzbaşı bir ölüm makinesidir.
Ne duruyorsunuz lan? Saldırın!
Yeter. Yüzbaşıyı cezaevine götürün.
Emredersin Beşir Komutan.
Sıkı güvenlik önlemi al Beşir Komutan. Adamları da en az onun kadar beladır. Yüzbaşıyı kurtarmak için her şeyi yaparlar.
Şu hergeleleri indirip karakolu dağıtalım doktor. Komutan kim bilir ne haldedir şimdi.
Şşş dur. Kordon tut kendini. İçeride kaç tane gundi var bilmiyoruz. Biz de yakalanırsak ağayı kim kurtaracak?
Biz kurtaracağız doktor. Sen ve ben. Hadi gidiyoruz.
Kordon dur. Kundiler çoğalıyor.
Bu köpek sürüsü niye toplandı şimdi?
Bizim kokumuzu almış olmalılar.
Aman aman.
Aga, aga.
Ulan sütü bozuklar. Ulan!
Dur, dur bir sakin ol Kordon ya dur.
Komutanı götürüyorlar doktor.
Kordon, karakolun önüne bak.
Yavuz şarlatanı.
Bu savaşı kaybettin yüzbaşı. Ama sana iyi bir haberim var. Türkiye'nin tersleştiğini görmeden öleceksin. Sen öldün! Lan! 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 Dur! Sen öldün! Durdurun şunu. Götürün lan şunu. Hayvanı kafesine atın. Hadi! Hadi!
Ulan soysuz. Ulan adi herif.
Allah'ım, yüreğime korku salma. Ölürken bile adını anmam için yardım et bana.
Doktor, komutan bu hakareti kaldıramaz. Allah yardımcısı olsun.
Bin araçlara bin!
Aga. Aga. Kordon. Takip edelim. Agayı nereye götürüyorlar öğrenelim hadi.
Geç hadi. Geç geç geç. Geç hadi. Durun burada, durun burada. Bekleyin. Burada kalın, bekleyin. Sen de geç. Hadi sen de geç, sen de geç, sen de geç. Hadi.
İşte hain bu.
Haini götürüyorlar.
Allah'ım.
Yazıklar olsun.
Bırak.
Dök!
Yapmayın, durun. Yapmayın. Allah'ım rüyanın aynısı bu. Serdar.
Vatan haini!
Vatan haini!
Alçak herif!
Benim yüzümden yakalandın Serdar. Adi herif. Demek buradasın ha?
Bu adam Türk Özel Kuvvetleri'nin yüzbaşısı Serdar. Tam bir Baasçı düşmanıdır. Acımayın. Taşlayın. Lan!
Tamam tamam biziz, otur.
Serdar yakalandı.
Götürün.
Cezaevine girip Serdar'ı kurtarmalıyız.
Komutanı çok sıkı koruyorlar.
Çevrede nöbetçi çok. Burası sakat. Hadi çıkalım buradan. Çıkalım buradan.
Beşir komutan, benim Rıza.
Rapor ver Rıza.
Kız yüzbaşıyı götüren grubu cezaevine kadar takip etti. Orada iki adamla buluştu.
Onlar yüzbaşının elemanı olmalı. Biz de onları arıyoruz. Takip et. Gelişmeleri bildir bize.
Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet.